Sevgili YouTube, herkese merhaba. Bugün kanalda böyle değişik bir içerik olacak. Zaten siz de görüyorsunuz. Yanımda uzak yollardan gelen bir arkadaşım var. PlayStation beş var. Bunu kameralar karşısında açacağım. Zaten PlayStation beş on dokuz Kasım'da Avrupa'da çıktı. Çoğu zaten arkadaşımız da videolarını izlemiştir ama ekstra ben de bir kutu açılım videosu çekmek istedim. Yani kutu açılımından daha çok aslında bu aldığım sürecin ve işleyişin nasıl olduğunu aktarmak istiyorum. Öncelikle Forum Donanım'dan e, Sayın Tuon'la Mahmut Sever'e saygı ve selamlarımı yolluyorum. Onları ekleyelim. Açılımında bir geçelim, bir ayağa kalkalım. Şöyle. Çok da yavaş açmak istiyorum. Nasıl gelmek istemiyor. Şöyle şunu şöyle kenara atalım. Şimdi arkadaşlar kutunun, ben bu detaylara çok takılan bir insan. Şimdi kutuya baktığım zaman bir PlayStation logosunu görüyoruz. Ama kutunun kalitesi gerçekten çok kötü. Yani PlayStation'un Super Slim kutuları gibi. Açıkçası ben videolarda da bunu görmüştüm. Hiç beğenmedim açıkçası kutunun kalitesini. Yani o premium hazzı açıkçası yok. Yani ben beğenmedim. Şöyle alayım. Kameranın önünde çok kapatmamaya çalışıyorum. Kutu gerçekten de çok ağır. Geldiğinde ben de şaşırdım diğer arkadaşlar gibi. Şimdi şurada kollarımız vesaire var. Şu makinamızı şöyle bir çıkartalım. Şöyle çıktı. Yapalım. Kenara doğru bunu bir ayıralım. Başka kutunun içinden zaten ekstra bir içerik çıkmıyor. Evet şimdi yani koskoca Sony'nin kullanmış olduğu kutular bunlar arkadaşlar. Böyle bildiğin sanki yani yumurta kutusu olur ya. Ya bu kadar kötü bir paketleme, kötü bir satış ben hayatımda ilk defa görüyorum Sony cephesinde. PlayStation dördün ilk serilerinde bilirsiniz kutu böyle bir mücevher kutusu gibi açılıyordu ve içinde işte e, PlayStation için ayrı bir bölüm, işte kol için ayrı bir bölüm, kablo için ayrı bir bölüm oluyordu. Yani beşteki kutu bu. Yani bildiğiniz kart şey gibi. Yumurta kutusu gibi. Alalım. Neyse Sony böyle bir şey uygulamış. Kutuları şöyle atalım.
Aldığım sürümde e, Digital Edition, onu da almamın sebebi şu. Tamamıyla maddi kaynaklardan dolayı. Yani normalde ben de C D'li taraftarıyım ama e, dijitalin artısı elbette ki var. Yani dijitalin tek artısı aslında tasarım diyebiliriz. Çünkü görüyorsunuz burada bir genişleme yok. Tamamıyla şık bir makina C D'liden. Yani C D'li alırsanız da ekstra şöyle bir artıları olacaktır elbette. Yani e, diyelim bir oyun çıktı. Daha sonrasında oyun ucuzladı. Ne bileyim takaslama imkanı. Yani o yüzden C D'li aslında daha mantıklı gibi gözüküyor. Gerçekten makineyi şu an ilk defa görüyorum. Çok güzel, çok hoş olmuş. Yani kalitesi güzel. Beğendim. İlk bakış olarak bunları söyleyebilirim. Type-C portlarını görebiliyorum. Yani burada Sony'nin aslında çalışacak daha çok şeyi var. Bunlardan bir tanesi de hafıza. Yani sekiz yüz yirmi beş gigabayt S S D konulmuş ama bunun altı yüz yirmi beş küsürünü kullanabiliyoruz. Ee, burada klasik yine kablolar bilmem ne. Şimdi kolumuzda bir DualSense'de bir bakalım. Bakışımızı bir yapalım. Evet, yani kol, kol gerçekten diyor yani ben yeniyim hazzını sizlere veriyor. İnanılmaz bir duygu ve kollar, kolların e, tuşları yumuşak. Açıkçası bana yumuşak geldi. Diğer DualShock dörde göre diyeyim. Yani bayağı bir şu an yumuşak geldi. R bir R iki tuşları aynı. Analog hissiyatı biraz değişmiş. Birazcık daha tırtıklı olmuş ama butonlar ve tuşlarda bir değişim olduğunu söyleyebilirim. Bunu bu şekilde koyalım. Ya da iç içine koymayalım. Şöyle koyalım. Şimdi ee, İngiltere'den aldığım için böyle bir priz geliyor. Tape kablosu adı altında geçiyor ya da PlayStation'ınızdan kalan bir kablo varsa alıp kullanabilirsiniz İngiltere Amazon'dan alacak arkadaşlar için. Normalde ben e, bu konsolu daha öncesinde bana gelecekti ama Amazon cephesinde büyük sıkıntılar oldu. Bunlardan bir tanesi şeydi. E, ürünler yollanılmadı. Yani ben dijital aldım ama işte ürün kargoya verildi. Oradan geri çağrıldı. Daha sonrasında işte iletişime geçtim. Bu arada arkadaşlar standı arıyorum. Standı bulamadım da. Standı arıyorum, acaba nerede? Stand herhalde burada olması lazım. İletişime geçtim. İşte D H L şey dedi, yani bizim tarafımızda bir sıkıntı yok. İşte Amazon'la Amazon'a ulaşın. İşte Amazon ürünü geri çağırdı. Bilmem ne. Amazon'a yazdık. Amazon'la görüştük. Hatta çok sevdiğim bir abim Alp abim aradı. Görüştü yani telefonda canlı kanlı görüştü.
Ya adamlar şey diyor yani ya işte bilgimiz yok, D H L arayalım bilmem ne ya vesaire, benim sipariş sizin anlayacağınız yalan oldu. Yani Amazon'dan alacak arkadaşlar içiniz rahat olsun. Herhangi bir şekilde ekstra bir işte bu gümrük parası vesaire ödemiyorsunuz. Tamamıyla zaten Amazon üzerinden aldığınız zaman bütün vergi seçenekleri vesaire çıkıyor. Bu konuyu da buradan açıklık getireyim. Zaten birçok kez açıklık getirildi ama ben de yineleyeyim. Onun dışında bir de bu hesap kapama muhabbetleri var. Yani ben Amazon Amerika hesabım aktif bir şekilde açıktı. Burada dört beş defa alışveriş yapmıştım. İşte bazı arkadaşlar, arkadaşlar sordum ya dedim acaba benim hesapta kapanır mı? Hani İngiltere'den hiç alışveriş yapmıyorum, gelir mi gelmez mi? Arkadaşlarım rahat ol falan dediler. Aldım. Ya hesap kapanma gibi bir sorunla karşılaşmadım. Ama yine donanımdan okuduğum kadarıyla bu ilk defa alışveriş yapanların hesapları kapanıyormuş, askıya alınıyormuş. Hesap açıldıktan sonra da sipariş siliyormuş Amazon. Böyle de bir terslik var. Bunun çözümü de herhalde arkadaşlar şunu söylüyor, işte bir gift card alın, işte bir dolar, bir euro, bir pound artık neyse. Yani bu şekilde bu sorunu da çözebilirsiniz. Başka herhalde çok söyleyeceğim bir şey yok ama şimdi bir Xbox'la bir kıyaslama yapmak istiyorum. Ama onun öncesinde bu kara borsacı adı altında yine forum donanımda herkes böyle şunu konuşuyor. Kara borsacı, kara borsacı, kara borsacı. Ya arkadaş şimdi bakın ben bir tane konsol alabilmişim. Yani ben bu konsolu satabilirim. Burada açıp kullanabilirim. Yani insanları ya sen kara borsacısın kardeşim, özellikle Discord grubu için konuşuyorum. Ya sen kara borsacısın kardeşim, işte sen böylesin. Abicim şöylesin böyle demenize gerek yok arkadaşlar. Zaten Amazon İngiltere'den adam PlayStation beş alıyorsa zaten bir tane alabiliyor. Bir C D'li alabiliyor, bir de C D'siz dijital versiyon alabiliyor. Yani biliyorsunuz zaten bu videoyu izliyorsanız da amacınız bellidir. Stok yakalamak, stok düşürmek çok zor yani, olanaksız. Ben çok şükür ilk kere düşürdüm, aldım. Ama adam burada diyelim ki düşürdü bunu, aldı ve satmaya kalk-, kalkıştı. Bu kara borsacılık değildir, bu ticarettir. Yani adam yüz bin tane, iki bin tane, üç bin tane sonuç olarak almadı. Adamın aldığı bir cihaz var. Bunu satacak üç bin lira, dört bin lira kar yapacak. Bu gayet normal. Yani bunun da bilincinde olalım. İnsanları boşu boşuna karalayamayalım. Eğer sen kara borsacı arıyorsan Kadıköy spotçulara gidersin. Ne bileyim bir sürü spotçu var. İstanbul, Ankara, İzmir, artık Bursa. Oradaki spotçulara gidersin, dersin ki bunu niye on bin liraya satıyorsun? Ya sen kavganı onunla yap. Normal bir halkla yapma bunu. Adamın aldığı cihaz belli. iki ya da üçtür. Eğer aldıysa bin tane, yüz tane git kavganı yap. Ama işte bu Discord grubu için bu açıklamayı yapmıştım. Beni de kara borsacı diye atmışlardı. Evet arkadaşlar, kara borsacı değilim. Bu videodan sonra kurulum yapıp oyunu başlayacağım. Yani hiç kara borsacılık gibi de bir niyetim olmadı. Bunun adı da zaten bence kara borsacılık değil. Bunun adı ticaret. Yani adam bunu düşürdüyse satma şeyi olabilir yani. Şansı olabilir. Paraya ihtiyacı vardır. Parasını katlayacaktır. Bu gayet normal, bu ticaret sonuç olarak bir ya da iki tane almış. Bu konuyu da geçtikten sonra şimdi Xbox cephesine biraz dönmek istiyorum. Bunlar için kaynak bırakamayacağım.
Bir Emek abim var Amerika'dan. Onunla çok konuştuk bu konuyu. Ya adam PlayStation aldı. on iki Kasım'da, Amerika'da on iki Kasım'da çıkmıştı. C D'li aldı. Adam cihazı üç kere değiştirdi. Yani bir cihaz üç kere değişir mi? Neden? Fan sorunu var. Arıyor Sony, fan sorunu var. Tamam efendim yenisini yolladım falan. üç kere değiştirdi. Adam hala sorun yaşıyor. En son Sony Amerika'yı aramış. Demiş ki ya böyle böyle hani biz ne yapacağız? Adamlar demiş ki hani Emek Bey işte endişelenmeyin. Şubat ayında ee, fanlara bir güncelleme gelecek. İşte bunun sayesinde fan sorununuz ortadan kalkacak diye bir şey demişler. Ne kadar doğru ne kadar yanlış ben de bilmiyorum ama araştırmalarıma göre böyle bir olasılık imkanı var. Birincisi PlayStation'ın fan sorunu hala devam ediyor. Kendileri termal macunu bıraktılar, sıvı soğutmaya geçtiler ama biliyorsunuz yan taraflarında da iki adet fanı var. Yani hala bu sorunu nasıl çözemiyorsun? Ben anlamıyorum. Ya bunu hala çöz. DualSense tarafında galip olduklarını sizlere söyleyebilirim. Gerçekten DualSense'in kazananı, yani kontrol sürücüsünün kazananı belli. Ama yani Xbox'ta dediğim gibi kıyasladığımız zaman Xbox gerçekten hem stabil çalışıyor. Fan sorunu şu ana kadar duymadım. Xbox'a dair tek bir sorun duydum. Bir Türk arkadaşımızın makineyi fişe takmış, bir gün kullanmış, ertesi gün çalışmamış. Çok enteresan bir problem. PlayStation'da da bir kere duydum. Ama ya bunların hepsini ele aldığımız zaman Xbox'ın daha stabil bir makine olduğunu sizlere yani tamamıyla söylerim. Ben de PlayStation'cıyım. ikiden beri kullanıyorum ama bu senenin galibi net bir şekilde objektif olmam gerekirse Xbox'tır. Hiçbir şekilde hani konsolla ilişkisi olmayan ilk defa bir konsol alacak arkadaşlar benim önerim Xbox'tır. Orada bir çevre edinin, orada oyun alın. Daha uyguna gelir, daha hesaplı gelir. Yani exclusive seviyorsanız ayrı bir şey ama ya bana soracaksanız dediğim gibi ikiden beri kullanıyorum PlayStation ama yani exclusive dediğiniz zaman işte God of War, Last of Us, işte Uncharted gibi oyunlar evet geliyor ama bu oyunların yerini alabilecek eminim Xbox'ta da oyunlar vardır. Bunlar almasa bile işte Rockstar Games'in yaptığı başyapıtlar vardır. O yüzden endişelenmeyin yani. Exclusive demek bir makine bence aldırmamalı. Kendi düşüncem. Ki PlayStation'ın birçok da exclusive oyunlarını oynamamışımdır. Hem dörtte hem üçte. Ben gereksiz olduğunu düşünüyorum. Bu arkadaşı da buraya bilerek getirdim. Benim aldığım ilk makine iki bin on dört Ocak'ta almıştım. O zamandan bu zamana bin dört yüz liraya almıştım Türkiye'den. O zamandan bu zamana kadar işte Eylül ayında bozuldu. iki bin yirmi Eylül'de bozuldu. Helal olsun yani. Bir makine ne kadar uzun gidebilirse bu da o kadar gitti. Kola da baktığımız zaman dediğim gibi oyuncak gibi duruyor. Daha herhalde aktarabileceğim bir şey yok yani. Bunların hepsi benim kendi objektif yorumlarım. Dediğim gibi ben bunları araştırdım. Xbox kullanan abime sordum. Hem Xbox hem PlayStation kullanıyor. Ya ortaya çıkan verileri aldım. Eğer ben PlayStation'la tanışmamış olsaydım kesinlikle Xbox'ı alırdım. Hiç düşünmezdim. Sadece kol tarafından kaybediyorum ama bu da her şey değil.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalda yeni videolar gelecek. Birazcık daha oyun içeriğine doğru bir kaymalar başlanacak. Artık önceki konsepte birazcık ara veriyorum. Umarım bu videoda sizleri sıkmamışımdır. Mahmut ve Toğan'a tekrardan selam söylüyorum. Sizleri seviyorum. Yanlış anlamayın. Sadece burada kara borsacı olduğum olmadığımı size bildirmek için açıklama yaptım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgili YouTube, herkese tekrardan merhaba. Cihazı iki gündür deniyorum. İlk video işlemini çektikten sonra demek istemedim. Hani bir de kullanımdan sonra, belirli bir saatten sonra hani bir sıkıntı yaşayacak mıyım, yaşamayacak mıyım, size daha doğru bilgiyi aktarmak amacıyla bugün videonun tamamlanmasını yapacağım. Cihazda şu, şu sıkıntıyla karşılaştım. Astro oyununu açtığım zaman, kurulumdan hemen sonra açtığım zaman güncelleme istedi oyun. Güncelledim. Oyuna girdim ama sistem dondu. PlayStation sistemi dondu. Açılmadı. Bekledim bir beş altı dakika, hani kendine gelir mi? Gelmedi. Ee, güç tuşundan kapatmayı denedim. Kapanmadı. En sonunda korkarak da olsa prizden fişi çektim ve tekrardan taktım güç kablosunu. Açılırken işte doğru kapatılmadı. Yine bildiğimiz PlayStation dörtteki uyarıları verdi. Çok şükür bir sıkıntı olmadı. Astro oyununu sildim. Tekrardan kurdum. Şu an kuruluyor. Tekrardan deneyeceğim. Bu sefer açılacağını umut ediyorum. Çünkü bazen herhalde bu tarz sıkıntılar olabiliyor. Başıma gelen ilk problemlerden bir tanesiydi. Onun dışında aslında şu anlık başıma da pek bir şey gelmedi Astro oyununun haricinde. Konsol çok sessiz. Bazı abilerim, arkadaşlarımın konsolları sesli çalışıyormuş. Tabii ben iki gündür deniyorum bunu ama bir hafta sonra, bir ay sonra ne olur ben de bilmiyorum. Ama cihaz gerçekten sessiz. Şu anlık bir sıkıntıyla karşılaşmadım. Umarım da karşılaşmam. Çoğu PlayStation beş kullanıcısı fan sesiyle karşılaşmış. Cool, Cool Wine deniliyordu galiba ya da Wild Coil'di. Tam telaffuz edemedim ama bu ikisinden bir tanesi olması lazım. Makinenin içinden böyle tıraş makinesi sesi geliyor ve çok rahatsız ediyor. Fanın içinde bir problem varmış. O yüzden bu sesi yapıyormuş. Ben de şu an o da yok. Ya her şey şu an güzel gidiyor açıkçası benim adıma. Umarım sizlerin makineleri de sorunsuzdur. Sorunlu cihaz olması gerçekten beni de üzer. Bütün kullanıcıları üzer. Şimdi asıl sorumuza gelelim. Gerçekten bu soru önemli. Yani PlayStation beş alınmalı mı sorusu. Ya PlayStation beş şimdi görüyorsunuz işte sekiz K, dört K, yüz yirmi. Yani H D R. Şu anda benim elimde mevcut bir dört K bir televizyonum yok. bin seksen p bir televizyonum var. iki bin on dörtler, on dört modellerinden. Yani tam olarak tam performansını alamıyorum grafik olarak. Ancak işte PlayStation dört Fat'ten beşe geçtiğim için işte mesela Red Dead Redemption'ı oynadım. Arkadaki o işte çim detayları, ne bileyim kar detayları birazcık daha belirgin ve F P S düşüşleri yok. F P S sabit. Bu çok güzel bir şey gerçekten ama olması gereken de tabii. Şimdi yeni çağdayız. Hep böyle küçüklük, küçükken aklıma şunlar geliyordu. Acaba işte ne bileyim büyüdüğüm zaman nasıl bir konsol gelecek? Hep bunu mesela düşünmüşümdür. Hani deriz ya uçan arabalar bilmem ne. Aslında konsollarda da bu tarz bir şey bekledim ama böyle bir şey ne zaman gelecek belli değil. Ki PlayStation biliyorsunuz, biliyorsunuz V R'la bir adım attı. Yani V R'da ne kadar başarılı ne kadar başarısız artık yorumları size ait. Siz yorumlayın. Ben V R denemedim. Ama yani bu kadar da popüler olmadığına göre ben çok iyi bir cihaz olduğunu düşünmüyorum en azından. İnsanları tatmin etmiyor. Elbette ki kullanışlıdır ama şu anlık tatmin etmiyor bizi. PlayStation beşten tam olarak aktaracaklarım bu kadar. Gerçekten e, yani beklenen cihaz olmuş mu? Olamamış yani. Tam böyle wow işte aa, süper ya falan gibi olmadım açıkçası. Sadece uzun bir süredir oyun oynamadığım için biraz mutlu oldum. Ama onun dışında bildiğimiz cihaz yani tabii DualSense tarafında işte DualSense'in diyelim ki oyundasınız, işte birisi size sesleniyor. Mikrofon tuşuna basılı tutunca oyunun sesi kapanıyor mesela. Kumandadan vesaire kapatmanıza gerek yok. Bu güzel olmuş. Ekstra işte DualSense'den konuşabiliyorsunuz. Güzel olmuş. PlayStation menüsü daha aktif olmuş. Daha canlı olmuş. Ama buna tabii alışmak uzun sürecek. Yani özetle bunları da aktarabilirim. Bunları da söyleyeyim. Söylemeden geçmeyeyim. Gerçekten yani güzel bir konsol olmuş ama ne yazık ki altı bin lirayı hak eder mi hak etmez mi artık bu sorunun cevabı da sizde. Bana sorarsanız eder. Ya çünkü işte bu Amazon gibi yerlerden aldığınız zaman da dört bin altı yüz dört bin sekiz yüz T L gibi bir fiyata denk geliyor. Yani oradan onu stok kovalayacağımı Türkiye'den kovalayıp almak daha mantıklı geliyor bana. Tabii ki de karar yine size ait. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Это не счастье, тут все пока.